Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetin tam çeken kıyır kıyır harika bir kalburabastı tarifim var. Hem sunumuyla çok şık bir tatlı hem de lezzetiyle inanılmaz derecede güzel oluyor. Dilerseniz bayram için de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. İlk etapta şerbetini yapmakla işe başlayacağız. Şerbeti için 200 milim bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı toz şekere ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde 2,5 su bardağı da su kullanıyoruz. 200 milim bardak ölçüsü kullandım tarifte. İçerisine bir dilim limon atıyorum ve şerbeti direkt ocağın üzerine alıyorum. Şerbet kaynamaya başladığı gibi altını kısıyorum. 15 dakika süre tutuyorum. Şerbeti mutlaka 15 dakika kaynatmaya özen gösterin ki kıvamı güzel olsun. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte şerbetimizi 15 dakika kaynatıyorum. İlk kıvamı bu şekilde soğuduktan sonra çok daha güzel olacak. Şerbeti soğuk kullanacağız mutlaka. Şerbetimiz soğurken biz de tatlımızı hazırlamaya geçelim. 100 gram tereyağına ihtiyacımız var. 1 çay bardağı içerisine yoğurt alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Dilerseniz şerbeti bir gece önceden hazırlayabilirsiniz. Tamamen soğumuş olsun şerbet. 1 adet yumurta kullanıyoruz. 1 paket vanilyaya ihtiyacımız var. 1 paket kabartma tozu kullanıyoruz. Kabartma tozunun yanına 1 çay kaşığı karbonat döküyorum. Kabartma tozunu ve karbonatı yan yana alın ki içerisine sıktığınız limon birlikte aktifleşsin. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar içerisine limon sıkıyorum. Bu püf noktası. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Limonla karbonat aktifleştikten sonra içerisine 1 çay bardağı da irmik bırakıyorum. Mutlaka dediğim gibi karbonatı döktükten sonra üzerine limon sıkmayı ihmal etmeyin. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben kabımın içerisine 3,5 su bardağı un aldım. Tam olarak size ölçüyü söylemek için genelde göz kararı yapıyorum. Yavaş yavaş unu ilave ediyoruz. Tek seferde unu boca ederseniz sert bir hamur elde edersiniz. Hem şekillendirirken zorlanırsınız hem de kıyır kıyır olan dokusunu yakalayamazsınız. 2,5 bardaktan sonrasını mutlaka kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Unun ölçüsü unun kıvamına göre, kırdığınız yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterecektir. Bu şekilde ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık yarım su bardağı kadar da un kaldı. Benim tatlım 3 su bardağı un aldı diyebiliriz. Dediğim gibi unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Hazırlamış olduğumuz hamurdan cevizden bir tık büyük bezeler alıyorum ve elimde yuvarlıyorum o bezeleri. Şimdi şekillendirme aşamasını göstermek istiyorum. Evinizde bulunan herhangi bir aparatla yapabilirsiniz ya da doğrudan yuvarlayaraktan da hazırlayabilirsiniz. Ben bu doğrayıcı ile hazırladım. Elimde düzleştiriyorum hamuru. Doğrayıcının üzerine alıyorum. Hafif bastırıyorum. Ortasına ceviz bırakıyorum ve bu şekilde şeklini veriyorum. Badem şeklini verdim ben. Dediğim gibi dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben ceviz kullandım içerisinde. Fındık, fıstık, ceviz ya da sade de hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış.
Bu şekilde şeklini veriyoruz tatlının. Sunumu çok şık oluyor. Çok güzel bir tatlı oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tatlılarımız hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü güzel bir şekilde kızarana kadar, altın sarısı rengini alana kadar kızartıyoruz. Fırından çıktığı gibi direkt borcama aktarıyorum. Borcamda bir 5 dakika kadar mutlaka bekletiyorum. Bir 5 dakika bekletin, ondan sonra şerbetini dökün. Şerbetinizin soğuk olması gerekiyor. Tatlınızın da sıcak olması gerekiyor. 5 dakika bekledikten sonra direkt şerbetin üzerine dökebilirsiniz. Her tarafına gelecek şekilde şerbeti üzerine döküyorum. Şerbeti döktükten sonra bir tur bu şekilde üst kısımlarına çeviriyorum. Çevirdikten sonra uzun uzun beklemenize gerek yok. Bittiği gibi tekrardan düz tarafını çeviriyorum. Alt tarafını tepsiye getiriyorum. Şerbetin tam çeken kıyır kıyır harika bir tatlı oluyor. Dediğim gibi bayram için de hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz bezeleri küçük tutup daha minik minik tatlılar hazırlayabilirsiniz. Yapımı oldukça basit ve kolay, lezzeti inanılmaz derecede güzel oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere dokusunu da, iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ben cevizli hazırladım. Dediğim gibi değişik değişik hazırlayabilirsiniz. Fındıklı, fıstıklı tamamen sizin tercihinize kalmış. Gördüğünüz gibi kesinlikle yumuşama yok. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.